Fırat Akyol TV YouTube kanalından hepinize iyi günler dileklerimi sunuyorum. Nasıl yapılıyor programında tekrar sizlerle beraber olmanın keyfini de yaşıyorum. Ve Bulancak'ın çok güzel, çok şirin bir köyü var. Samugüney Köyü. Neden Samugüney Köyü? Onu da Fırat Yollarda programında açıklayacağım sevgili izleyenler. Ve bugün burada dible yapılacak. Dible nasıl yapılıyor onu öğreneceğiz.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ben Asiye.
Soy isminizi de alalım.
Asiye Sadıklar.
Ben Fatma Yılmaz, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Ben Hatice Tirsi, hoş geldiniz. Pancarımız burada. Onu önce kaynayan suyumuza koyacağız tencereye.
Fırat Akyol TV YouTube kanalından hepinize iyi günler dileklerimi sunuyorum. Nasıl yapılıyor programında tekrar sizlerle beraber olmanın keyfini de yaşıyorum. Ve Bulancak'ın çok güzel, çok şirin bir köyü var. Samugüney Köyü. Neden Samugüney Köyü? Onu da Fırat Yollarda programında açıklayacağım sevgili izleyenler. Ve bugün burada dible yapılacak. Dible nasıl yapılıyor onu öğreneceğiz. 3 tane birbirinden nezih, birbirinden güzel, güler yüzlü hanımefendi bizi karşıladı. Sağ olsunlar, var olsunlar ve tek tek onları tanımak istiyorum.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ben Asiye.
Soy isminizi de alalım.
Asiye Sadıklar.
Ben Fatma Yılmaz, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Ben Hatice Tirsi, hoş geldiniz.
Evet, bir kez daha size dönüyorum. Çünkü siz tanıtacaksınız nasıl yapılıyor, sizden öğreneceğiz.
Öncelikle önceden doğramış ve hazırlamış olduğum pancarımız burada.
Onu önce kaynayan suyumuza koyacağız tencereye. Daha sonra burada gördüğünüz gibi hazırlamış olduğum pirinç var, bulgur var, soğanımız var, kırmızı biberimiz var, tereyağımız var, sıvı yağımız var.
Ayrıca maydanoz da var orada.
Ekleyebileceğimiz. Şimdi suyumuz kaynıyor. Pancarımızı suya koyalım böyle.
Sevgili arkadaşınız da hatırlattı, maydanoz olduğunu da belirtti.
Evet, arzuya göre tercih olarak maydanoz da konulabiliyor dibleye.
Evet, evet. Tercih olarak.
Tat katsın diye.
Siz koyar mısınız?
Ben koyarım maydanoz, bulgur, pirinç, bol soğan, pul biber.
Farklı tat mı veriyor?
Çok farklı tat veriyor. Rahmetli annem bizi çok güzel yetiştirdi bu konuda. Çünkü annemizin elinin lezzeti çok güzeldi. Çok güzel yemekler yapardı. Burada okulda öğretmenler vardı. Onlar hala anlatırlar. Onlar yemekle doyamazlardı annemin yaptığı yemeklere.
Mekanı cennet olsun diyoruz. Evet, şimdi pancarımızı koyduk suyun içine. Ardından
Evet, kaynamaya başladığında pirinci, bulguru koyacağız. Burada sivri kırmızı acı biberimiz var. Olmazsa olmazımız sivri acı biberimiz. Bu da ayrı bir lezzet katıyor pancar yemeklerine, bilirsiniz.
sevgili izleyenler, birinci aşamayı tamamladık. Şimdi devamı geliyor.
Evet, ikinci aşama olarak malzemelerimizi katacağız haşlanmakta olan pancarımıza.
Kaç dakika haşlandı?
Su kaynamaya başlayana kadar bir 10 dakika falan kaynardı suyumuz zaten. Şimdi böyle karıştıralım malzemelerimizi.
Önce pirinç, daha sonra bulgur.
Evet. Ondan sonra şimdi tuzumuzu koyalım. Bunları dibine kavuracağız biberimizle soğanımızı. Yağda kavuracağız. Son olarak dibleğimiz pişmiş olacak.
Yalnız bunun pişme ayarı pirinç çatlayana kadar. Pirinç çok pişmeyecek. Pirinç çok pişerse dibleriniz şey olur, ıslak olur. Diblerinin gayet diri ve güzel olması için pirinç çatlayana kadar.
Evet, şimdi dibleğimiz, pancarımız, malzemelerimiz haşlandı. Süzeceğiz. Süzdükten sonra soğanını kavuracağız, yağını kavuracağız, soğanını kavuracağız, biberini koyacağız. O işlemimiz tamam olacak, yani pişmiş olacak dibleğimiz.
Sevgili izleyenlerimiz, dible yapımı devam ediyor.
Evet, şimdi yağımızı koyduk tenceremize. Soğanımızı ekliyoruz. Kavrulacak şimdi yağ ile soğanımız. Kavrulsun biraz.
O kavrulmaya devam ediyor şu anda.
Bu kavrulsun. Daha sonra biberi ekleyeceğim. Kırmızı biberi. Birlikte onları kavuracağız. Ondan sonra pancarımızı koyacağız üzerine. Şimdi haşlamış olduğumuz pancarımızı tenceremize koyuyoruz. Kavrulan soğanımıza, biberimize karıştıracağız. Son işlemimiz bu. Yavaş yavaş koyalım. Dökmeden güzelce. Evet, olmuş olduğumuz.
Sevgili izleyenler, son aşamaya geldik.
Evet, şimdi kapağını kapatalım. Biraz demlensin, çeksin.